yirmi sekiz Temmuz günlük burç yorumumuza hoş geldiniz. Tabii ki Aslan'da gerçekleşecek ve Jüpiter eşlik edecek muhteşem bir yeni ay var. Sevgili koçlar, bu yeni ay çocuklarınız, onlarla önemli adımlar atacağınız, şanslı ve aynı zamanda onları çok doğru şekilde yönlendireceğiniz fırsatlar var. Bu dönemde önemli başlangıçlar, e, yaptığınız hataları görmek, e, sürpriz gideceğiniz seyahatler, masraflara karşı da hazırlıklı olmanızı öneriyorum. Hobi edinmek, kendinizi daha süreçte sosyal hayatınızla alakalı ödün vermek istemediğiniz birçok nokta yaratıcılığını, keyfinizi hayatınıza muhteşem iş, iş gücü yaratacak ve işinizle alakalı yükünüz ve işinizle ilgili planladığınız birçok noktada da kazanç evreniz var. Bol bol ya rezzak çekerek, bol bol ya fettah çekerek enerjimizi değiştirmenizi öneriyorum. Çünkü sizin enerjinizde hem göz hem nazar çok fazla var. Sevgili boğalar, yeni ay e, ev ve evle alakalı önemli kararlar vereceğiniz, doğru adımlar atacağınız bir noktada kira sözleşmeniz, taşınmanız, yeni ev alma, ailenizin evresine taşınmak, yeni fikirler, yeni yolculuklar için çok aktif bir süreç olacak. Ve de evde eğitim konularınızla ilgili planlayacağınız yeni kararlarınız olacak. E, bu süreçte işinizle ilgili doğru adımlar atmak, doğru görmek ve e, hayatınızla alakalı her noktayı daha bilinçli hareket edeceksiniz. Sağlığınızla alakalı noktada güzel gelişmeler söz konusu olacak. E, ve ailenizin size güzel bir şekilde mal sunacağı ve önemli parasal hayatınızda da destek vereceğini gösteriyor. Aile büyüklerimiz ve çevremizin fikirleri size ayrı bir aydınlık yaratacak. Siz de bol bol ya gani çekerek enerjimizi, rızkımızı arttırabilir, aile bağlarımızı oturtabiliriz diyorum. Yalnız ufak tefek seyahatlere de açık olmanızı öneriyorum. Sevgili ikizler, ay yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Ee, en önemli yönetici gezegeniniz Merkür bu yeni ayda başrol oynayacak. E, işinizle alakalı yeni sözleşmeler, tüm evraklar ve konularla ilgili dikkatli çözümler yaratacaksınız. Gizli kalmış konulara gündeme ortaya dökülmesine şahit olacaksınız. İşinizle ilgili planladığınız sürpriz yenilikler size fazlasıyla gündem yaratacak. Yakın arkadaş, yakın çevrenizle alakalı çok güzel tanışmalar, yeni sosyal çevre, yeni alanlar oluşacak ve bunları doğru hayatınıza kattığınızda hem kariyeriniz, hem iş alanınız, hem de çevrenizde çok güzel değişimler söz konusu olacak. İlişkinizle alakalı da net karar verip yolculuk ve aynı eve geçmek, aynı düzen ve evlilik karar vereceğiniz gözüküyor. Yalnız sevgili ikizler, hayal ettiğiniz bir tatil planınız varsa da hafta sonu bunun tadına doğru geçiş yapacaksınız diyorum. Bu da sizin ayrı bir şifalanmanıza yardımcı olacak. Bol bol hayatınızla alakalı noktada e, Duhan suresi okuyabilir, Fil suresi okuyabilir, enerjimizi daha verimli noktalara katabiliriz. Sevgili yengeçler, Ee, yeni ay Aslan Burcu'nda geçecek. Maddi konularda bütçelerinizle alakalı zor olan alanları daha doğru noktada belirleyeceksiniz. Mesela bu yeni ayda miras konularımız, mal konularımız, yeni anlaşmalar, yeni eğitimler, yeni projeler için e, ve yakın çevre, yakın dostlar, yakın kardeşler arasındaki maddi ve manevi destek alanında çok güzel fırsatlar yaratacaksınız. İş hayatınızda inişli çıkışlı durumlar söz konusu olsa da iş hayatınızdaki yoğunluk, çabanız, emeğinizi çok iyi şekilde almanıza yardımcı olacak. Yakın dostlarınız, yakın çevrenizle alakalı iletişimlerde de güzel planlar, güzel sürpriz değişimler size mutluluk verecek. Yurt dışı seyahati yapmak isteyebilirsiniz dostlarınızla ve bu gideceğiniz yolculuk gayet verimli. Devlet alanıyla alakalı da bağ kurmak istiyorsanız çok yakın bir dostunuzun iyiliğiyle karşı karşıya kalacaksınız diyorum. Sevgili aslanlar, yeni ay aslanda sizde muhteşem e, o bütün gücü, bütün evreyi kendi hayatınıza önemli adımlarla, önemli kararlarla, vereceğiniz kararlar düzenli, dikkatli, doğru çekeceğiniz enerji sizde. Özellikle iş ortaklığı, iş alanı, işte büyütmek, sürpriz gelişmelere hazır olmanız gerekiyor. E, bu Aslan Burcu'nda istifa kararı verebilir, kendi işinizi kurabilirsiniz ve yurt dışı ile ilgili imkanları daha çok yaratmak isteyebilirsiniz. Sadece kendinize odak olacaksınız. Atacağınız her bütçe, yapacağınız her yatırım size fazlasıyla keyif kazandıracak ve yeni aldığınız mal değerlenmiş olacak ve bu da size iyi bir oluşum. Yurt dışına yatırım, farklı bir yere yatırımınız varsa bu konularda da destekleyici bir enerjiniz var. Almak istediğiniz yatırım şimdiden güzel. İlişki hayatımızda da sessizlik, heyecan, mutluluk aynı anda ve gözyaşı da aynı anda olsa da birbirimize sımsıkı sarılacağız. Sevgili Başaklar, E, sağlık konularınız bu Aslan Burcu'ndaki yeni ay tetikleyebilir. Doğru ve dikkatli kontrol etmeniz gerekiyor. Uzak yerlere gitmek isteyebilir, uzak seyahatler yapmak, işinizle alakalı ani gelişecek seyahatlerimiz söz konusu olabilir. E, bazı sözleşmelerde feshedilme gibi, işinizden çıkartılma gibi yoğunluk gündemimizde olabilir. Ortak gelir ve prim konularımızda da ani şans kapılarımız artacak. O yüzden yeni ay iş hayatınızla alakalı fırsatlar, yenilikler, yeni gelişimler ne olursa olsun maddi açıdan size olumluluk, güç ve yeni fırsatlar, yeni gelişmeler. Aşk konusunda belki bir trip evreniz olabilir ama ortak ve ailevi ve ortak işleriniz varsa kazançlarınız, paranız daha yoğun bir şekilde harekete geçecek. Bence sizin bu ara bir kilise, bir e, e, cami, bir kabir, bir yatır ziyaret etmeniz, üzerinizdeki kötü ölü toprağını atıp rızkınıza daha rızk katmanız gerektiğini uyarıyor haritanız, bilginiz olsun. Sevgili teraziler, ay yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Sosyal çevrenizle alakalı bu konuyu destekleyecek.
Ee, yani eş, ortaklı alanlar, ortak kapıları, ortak danışmanlıklar, fayda sağlayabileceğiniz meslekler, yeni topluluklar, yeni organizasyonlar, bağrınıza basıp daha güzel gruplarla çalışacağınız, birlikte net kararlar vereceğiniz ve oluşturacağımız her nokta, mesela sağlık sigortanız, vergi sigortanız, primlerinizle alakalı sürpriz gündemde değişiklikler olacak. Eşinizle alakalı ortaklı noktalarımızda bazı krizler, ortaklı mallarda tartışmalar söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar ortaklı ilişkilerimiz için Meryem Suresi okumanızı ve Ayetel Kürsi okumanızı öneriyorum. Bu arada unuttuğunuz bir vergi borcunuzla ilgili sıkıntı söz konusu olacak. Bir de yeni iş kurmak istiyorsanız paranızı doğru noktada görmenizi ve bu noktayı doğru değerlendirdiğinizde markalığa doğru hareket edeceğiniz gözüküyor. Sevgili akrepler, Ay Aslan yeni ayında gerçekleşecek. Ee, bu yeni ay kariyer hayatınızla alakalı önemli adımlar. Yeni eğitim, yeni yolculuklar, yeni planlar, yeni planlamak, yeni yaratıcılık işleri, kendinize ait farklı alanlarda çalışma alanları yaratacaksınız. Mümkün olduğu kadar önemli anlaşmalar, yenilikler size güç, özel kurumlar, yeni kapıların sayısı artabilir. Yani ortaklı ilişkiler, ortaklı alanlar riskli zamanlarda geçirebilirsiniz ama bu dolu yeni ayda yeni sözleşme iş hayatınızda kişilerden çok etkilenebilir ve bu etkileşim sizin güçlenmenize yardımcı olacak. Sadece özel hayatınızdaki karışıklığı düzeltmeniz ve onu anlamanız gerekiyor. Anlamadığınız takdirde ilişkimizde boşluklar var. Ailevi içinde yaşanacak krizler ve parasal krizlerde de desteklemek, desteklemek zorunda kalabilirsiniz. Kendinizi yenileyin, şifalandırın. Şifalandırmak size çok iyi gelecek. Her gün Sübhanallah okursanız üzerinizdeki enerji de değişir. Sevgili yaylar, yeni ay güzellikler getirecek. Eğitim hayatınızda güzel başarılar, şans gezegeni Jüpiter size tam destek verecek. Aynı zamanda <coughs> kariyer hayatınızda da yeni gelişecek ortak eğitim başarılarınız, ünvanınız çok fazlasıyla artacak. İş konusunda bazı karışıklıklar, yeni yeni oluşacak işlerde terslikler söz konusu olsa da siz bunları çok rahat bir şekilde halledip kendi gündeminizi farklı hayata yaratacaksınız. İş hayatınızda teknolojik alanlarda çok güzel oluşumlar yaşarken aksilikler de gözden kaçırmamamız gerekiyor. Bazı iş çevremizdeki diğer ekip arkadaşlarımızdan etki altında olup zararlar görmenizi de istemiyorum. Yeni yolculuk için bazı konularda karar vermeniz lazım. Kredi kartı ve ödemelerimize dikkat etmemiş gözüküyoruz. Bunları toparlamamız gerekiyor. Bir de mal taşınma konularımızla ilgili devir daim söz konusu olacak. Dikkatli olun. Sevgili oğlaklar, yeni ay Aslan Burcu'nda. E, bu daha çok sizin vergi dairesi, borçlarınız, borçlanma konularınızla alakalı doğru adımlar atacağınız, Beklenmedik bir ortaklı işle ilgili güzel başlangıçlar yaratacak. Ortak gelirlerimizin fazlasıyla artacağı, riskli yatırımlar artık doğru oluşumlar evresine girecek. Ayağımızı doğru planladığımız şekilde güçlenmemize, zorlu süreci geride bırakıp yani bu süreç bütçemizi bu yıl sonuna kadar iki bin yirmi üçteki hedef noktamızı, en sıkıntılı noktamızı aydınlığa iteceğiz. Yani geride bıraktığımız her şey bizim için güç, yatırım, oluşum olacak. Evlilikten çok ilişkiyle alakalı güven ve inanç problemlerimiz olabilir. Bunları düzeltmemiz lazım. Bol bol ya şafi çekerek, ya Allah çekerek evimizdeki enerji dışarıdaki gözlerden korunmamız lazım. Bir de karınca duası mutlaka okuyun ki üzerinize bolluk ve bereket gelsin. Sevgili kovalar, yeni ay Aslan Burcu'nda ilişkiler konunuzla alakalı doğru adımlar atacaksınız. İş ortaklığı, sözleşmeler, yeni imzalar ve imzalarla alakalı değişiklikler, kardeş ve yakın çevremizle alakalı destek alacağımız birçok yolculuk ve yenilik, aynı zamanda fırsatların fırsatları atacağı bir evre. E, ilişkimiz ve sevgilimizle gideceğimiz seyahatler ve bu seyahatlerde kendimize yeni projeler oluşturacağız. Mesela bir Avrupa tatili niyetimiz olabilir. Bu Avrupa tatilinde nerede yaşayacağımıza, nerede karar vereceğimizle ilgili yeni ortaklı kardeşimiz ya da kuzenlerimizle yapacağımız ortaklı işlerde büyük kazançlar ve bu kazançlar arkasında size gelecek yenilikler fazlasıyla mutlu edecek. Sizin de taşınma, tadilat, bahçe bakım konularımız gündemde olabilir. Toprağınızla alakalı yapmak istediğiniz organik tarım, organik sistemlerle ilgili fikirleriniz olabilir ve aileniz bu konuda sizi destekleyecek. Hiç korkmanıza gerek yok diyorum. Yalnız alerjiniz artabilir. Dikkatli olun. Sevgili balıklar, Ay Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor. İş hayatınızda önemli adımlar atmanıza, yeni fırsat, yeni iş kapıları, yeni imkanlar, maddi konuda da oldukça şanslı olduğunuz süreçte maaşınızda artışlar, iş yerinizdeki görünür enerjiniz, yeni başlangıçlar, yüksek maaş gündemimiz söz konusu olacak. Verdiğimiz kararlar, aldığımız kararlar e, alt üst olmayacak, daha güçlü ve aynı zamanda hesabımıza ait noktaları daha çok belirleyeceğiz. Ve yeni oluşturmak istediğimiz mallar ve fırsatlar bize ekstra kazançlar söz konusu olacak. Çıkma eşimiz ya da sevgilimizle çıkacağımız seyahatler bizi mutlu ve keyifli yaratacak. Ama sizin en önemli şeyiniz, e, bu ara çok fazla göze geliyorsunuz. Göze geldiğiniz için de enerjiniz fazlasıyla çok yorucu ve çok stresli oluyor. O yüzden e, kendinize Yasin suresi bol bol okuyarak e, bu üzerinizdeki yorgunlukları daha rahat bir şekilde atabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeceğim. Sürpriz paralar var ve bu paralar sizin hayatınızda olabildiğin kadar güçlü, güzel oluşumlar sağlar. Yeni ay bereketi, yeni ayın size uğuru olması dileğiyle. Efendim çok öpüyorum. Abone olun.